Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar hatırlıyorsanız önceki bölümde şuraya gizli bir yer yapmıştım. Pek gizli değil ama buraya yeni T N T'ler falan koyuyorduk. Ve ben gereken tüm malzemeleri topladım. İlk T N T'mizi yapmıştık arkadaşlar. Bu arada adayı birazcık düzenledim. Adayı birazcık büyüttüm. Burayı göstermiştim arkadaşlar. Bambu ve şeker kamışı yetiştiriyorum. Arkadaşlar buraya da Nether portalına böyle bir yer yaptım. Buradan lavlar, ateş yanıyor. Burada magma blokları falan var. Böyle arkadaşlar. Bugünkü videoda yeni mod sayesinde bir sürü T N T'miz vardı. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakın bir sürü var. Mesela şundan şimdi bir tane yapacağız. Yıldırım T N T'si. Hemen yapalım. Bir tane yıldırım T N T'si yaptık. Hmm. Kar T N T'si de yapabiliyormuşuz. Hemen yapalım. Arkadaşlar ben gereken malzemeleri topladım. Hı, tavşan ayağı gerek. Şöyle var bende. Arkadaşlar benim iki dakika videoyu durdurmam gerek. Arkadaşlar tekrar geldim. Hemen şundan da yapayım. Şimdi tekrar şundan yapmam gerek. Yaptım. Hmm, disco T N T'si. Şundan yapalım arkadaşlar. Bende bir sürü malzeme var. Zenginim. Hemen. Şundan bir tane yapalım. Hı, bundan gerek yok çok. Bundan yapamayız. Evet, ondan yapabiliriz. Hemen şuradan malzememizi alalım. Hemen. Ondan önce birazcık daha ne? Ha, doğru arkadaşlar. Gerekli şey var. Creeper şundan da yaptık. Hı hı. Aa, aslında bundan yapabiliriz. Demir kazma lazım. Demir kazma. Hay. İnşallah patlamaz. Allah. Heh. Çok şükür. Arkadaşlar ben şunları bir envanterime koyayım. Şu envanterin üst tarafına. Hemen hava durumunu da şöyle düzelttik.
Şöyle yaratık yok. Güzel. Neden buraya girdim ben? Hı. Evet arkadaşlar, en son ben demir kazma yapacaktım. Hemen yapalım. Hiçbir şeyden eksik yapmayacağım arkadaşlar. Yani cimri cimrilik yapmayacağım. Her şeyden bol bol kullanacağım. Arkadaşlar yanlışlıkla oldu. Hemen bundan da yaptık. Çok iyi. Sırada ne var? Hmm. Lav lazım. Lav yok. Onu sonra yaparız arkadaşlar. Bundan da yapamayız. Bundan da değil. Hmm, şundan da yapamayız. Evet, bundan yapabiliriz. Örümcek gözü ile. Tamam. Hii! Ne oldu? Euzubillahimineşşeytanirracim. Lan tövbe. Dur lan, ne oldu? Yanlışlıkla bomba mı patlattım? Yo. Lan. Dur bir saniye. Ne oldu? Tamam. Evet arkadaşlar, ben yanlışlıkla yo yanlışlıkla patlatamam da da. Neyse. Tövbe tövbe, bir şeyler oluyor ama. Hadi hayırlısı. Bu T N T'ler beni çok korkutuyor yanlışlıkla patlatacağım diye. Şurayı da kapatalım. Arkadaşlar bir anda ne olduysa. Hı. Arkadaşlar arka plandaki sese bakmayın. Acıkmışız. Bir anda bir şey oldu da neyse. Arkadaşlar ben şuradan benim derim olması lazım. Evet, çok iyi. Çubuğum da var ama ben biraz daha çubuk yapacağım. Çünkü arkadaşlar şey yapmam lazım. Eşya çerçevesi. üç, tamam. Şöyle şuradaki yerimize gidelim. Lan tövbe tövbe. Baga girdi. Tamam.
Tamam. Şunu da koyalım. Tamam. Neredeyse hepsini yaptık arkadaşlar. Az bir şey kaldı ama buradaki camım da kırılmış. Bu eve ne oluyor anlamıyorum arkadaşlar. Benim iki dakika videoyu durdurmam gerek arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar tekrar geldim. Şöyle hemen şu hasarlı yerleri de onaralım. Ve saati de gündüz yapalım. Tamam. Bunu da şöyle yok edebiliriz. Arkadaşlar şöyle. Şöyle creeper. Ay. Arkadaşlar T N T yapacağım. Ters mi yaptım acaba? Ee, hmm, şöyle. Son bir tane daha yapsak yeter. Tamam arkadaşlar, benim videoyu iki dakika daha durdurmam gerek. Kusura bakmayın. Arkadaşlar tekrar geldim. Kusura bakmayın, işlerim çıkıyor. Hmm, şundan yapmadık. Onun için üç tane daha barut lazım. Ve biz istersek sınırsız barutumuz olur. Çünkü arkadaşlar şöyle şuralara şunlardan koyuyoruz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar burayı kırdığımda bunlar ikiye katlanacak. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şöyle. Tamam. İkiye katlandı. Ee, bir tane daha mı lazım barut? Evet, burada varmış. Ama biz fazladan iki tane daha olsun. Şöyle tamam.
Arkadaşlar tamam. Şöyle şu bu işlerle alakalı bu malzemeleri buraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Arkadaşlar şunları da koyduk. Hemen şöyle geri çıkalım. Bayağı bir yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yeni bir tane iki tane at sahiplendim. Bir tane beyaz, bir tane siyah evcil. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalıma like atın bol bol ve bol bol da abone olun. Videonun son, videomuzun sonuna geldik. Bye.